Arkadaşlar merhaba. Bugünkü içeriğimizde bir quiz var. Bu quizde kopya çekmek yasak, sağına soluna bakmak yasak, çalışma masanın altından kitap defter açıp oradan bakmak yasak. Quizimizin içeriğinde canlıların ortak özellikleri, bilimsel bilginin doğası ve inorganik bileşikler var. Yani görmüş olduğunuz ilk üç videonun e, içeriğini kapsayan bol çeldiricilerle dolu bir quiz. Lütfen videoyu önce durdurun. Kendiniz soruları çözmeye çalışın. Kendiniz bir yorumlayın. Sonra videoyu tekrar oynatarak neyi nerede yanlış yorumladığınızı mutlaka tespit edin. Dediğim gibi bol çeldirici ifadelerle dolu bir quiz. E o zaman quizimize başlamadan önce meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji başlasın. Evet arkadaşlar, quizimizin ilk sorusu çeldiricilerle dolu, doğru, yanlış. Hadi başlayalım. Bu kısımda cümlelerimize bakacağız. Bu cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu yorumlayacağız. Eğer yanlışsa da neden yanlış olduğunu konuşuyor olacağız. Şimdi A şıkkına bakalım. Bir hücreli olan canlılar kesinlikle prokaryot hücredir demiş. Bu bir yanlış öncül. Neden? Hatırlayın arkadaşlar, prokaryot dediğimiz canlılar her zaman için tek hücreli olan canlılardı. Bu tek hücreli canlılar bakteriler ve arkelerdi. Ama canlı eğer ökaryot bir canlı ise ökaryotlar tek hücreli olabileceği gibi çok hücreli de olabilir demiştik. O zaman tek hücreli olan bir canlı kesinlikle prokaryot olabilir mi? Hayır, prokaryot olabileceği gibi ökaryot da olabilir dememiz gerekiyordu. B şıkkına bakalım. Yaşamlarını devam ettirebilmek için üremek zorundadırlar diyor. Arkadaşlar canlılar üremek zorunda değil. Yaşamını devam ettirmek için değil, neslini devam ettirmek için, yani nesil devamlılığı sağlamak için üreme yapmak zorundalar. Canlı hücrelerde gerçekleşen yapım yani anabolizma, yıkım yani katabolizma olaylarının tamamına ne deniyordu? Metabolizma deniyordu. O zaman bu ifade doğru bir ifade olmuş oluyor. D şıkkına bakalım. Tüm canlılar eşeysiz üreyerek nesil devamlılığını sağladı. Yanlış. Canlılar eşeysiz üreyebildikleri gibi bir de nasıl üreyebiliyorlardı? Eşeyli üreme örneği gösteriyor olabilirlerdi. Yani tüm canlılar eşeysiz üreme, mitoza dayanan bu üreme şeklini yapmak zorunda değildi. E şıkkına bakalım. Protein sentezi tüm canlılarda aynı organel tarafından gerçekleştirilir diyor. Doğru. Neden doğru? Protein sentezini yapan organel kimdi hatırlıyor musunuz? Şöyle bir düşünün.
Ribozom değil miydi arkadaşlar? O zaman ribozom evrensel bir organelse bütün canlı hücrelerde protein sentezinden sorumlu olan tek organeldir. Peki e, F şıkkına geldiğimizde demiş ki D N A R N A molekülü yalnızca çok hücrelilerde bulunur. Yanlış bir öncül arkadaşlar. D N A bir kalıtım materyali değil miydi? Bu kalıtım materyali bütün canlı hücrelerde bulunmak zorunda. Fakat R N A'ya geldiğimizde R N A, m R N A, T R N A, R R N A diye ayrılacak ileride bu R N A türlerinin tamamı da protein sentezinde görev aldığı için bütün canlı hücreler D N A ve bu R N A türlerini taşımak zorundadırlar. Kesinlikle taşırlar arkadaşlar. G şıkkına bakalım. Bitkilerde hareket yer değiştirme şeklinde olur demiş. Yanlış bir ifade. Bitkiler asla yer değiştiremezler. Aksine demiştik ki bitkiler aktif hareket değil, pasif hareket yaparlar. Ve bu pasif harekete baktığınızda yönelim şeklindedir. Ayçiçeğinin güneşe doğru yönelmesi gibi, bitkinin köklerinin suyun bol olduğu tarafa doğru yönelmesi gibi yönelim ya da ırganım hareketleri yaparlar. Peki bakalım e, diğer şıkkımıza. Demiş ki boşaltım ile canlılar aslında homeostazinin korunmasını sağlar demiş. Doğru bir ifade. Ökaryotlar tek ya da çok hücreli olabilirler. Doğru. Ökaryotların tek hücreli ve çok hücreli olan türleri vardı. Hatırlayalım, şöyle bir tekrar etmiş olalım. Sorularda karşınıza sık sık gelecek. Tek hücreli olanlar protistalar içerisinde bulunuyordu, hatırlayın. Amip, öglena, paramesyum biyolojinin pis üçlüsü demiştik. Bir de özellikle mantarlardan maya mantarları ve küf mantarları nasıldı? Tek hücreliydi. Bu canlılar dışında kalanların tamamı çok hücreliydi. Bitkiler gibi, hayvanlar gibi, mantarların özellikle şapkalı mantarlar olanları gibi bu canlıların tamamı çok hücreli özellik gösteriyordu. E, canlılarda solunumun temel amacı oksijen alışverişi sağlamaktır diyor. Yanlış bir ifade. Neden yanlış? Demiştik ki canlılar solunum yaparlar. Oksijenle, oksijensiz, hem oksijenle hem de oksijensiz olmak üzere. Ama temel amaç oksijen alışverişi sağlamak değildir ki. Temel amaç A T P dediğimiz enerji kaynağını üretmektir. Sık sık sorulur. Ö S Y M de bunu çok soruyor arkadaşlar. Canlılarda solunumun temel amacı enerji üretmektir. Doğru ezber yapıp yapmadığınızı görmeye. Ee, çekirdeği ve zarlı organelleri bulunmayan hücrelere ilkel hücreler yani prokaryot hücreler diyordunuz arkadaşlar. Fakat çekirdeği, zarlı organelleri ve çift zarlı organelleri olan hücreler daha gelişmiş özellik gösterdiği için de bunlara ne diyordunuz? Ökaryot hücreler diyordunuz. İhtiyaç duyduğu organik besinleri dışarıdan hazır olarak alan canlılara heterotrof canlılar diyordunuz. Fakat ihtiyaç duyduğu besini kendisi üreten canlılara Biyolojide kendi neydi? Otoydu. O zaman bu canlılara ne diyordunuz? Ototrof canlılar diyordunuz. Ee, büyük molekülleri parçalayarak daha küçük moleküller oluşturma işine hidroliz diyordunuz. Bizim için önemli bir katabolik reaksiyondu. Polimer dediğimiz büyük molekülleri uygun enzim ve su varlığında yıkıyordunuz ve monomerlerine dönüştürüyordunuz. Bu bir aslında sindirim olayıydı. Yani bir parçalanma olayıydı. Buna da hidroliz, hidro, su, liz parçalamak demek, suyla parçalanma reaksiyonu diyorduk. Eşeysiz e, üremeye baktığımızda eşeysiz üreme hangi bölünme türüne dayanıyordu? Mitoz bölünmeye dayanmıyor muydu arkadaşlar? Ama eşeyli üremeye baktığımızda eşeyli üremede ne görüyordunuz? Mayoz bölünme görüyordunuz ve eşeyli üremede görülen mayoz ve mayoz sonucunda oluşan gametlerin daha sonra kaynaşmasıyla döllenmenin meydana gelmesiyle de çeşitlilik dediğimiz olay görülüyordu. Yani mayoz bölünme ve sonrasında aslında çeşitliliği arttırıcı iki faktör vardı. Bunlardan birincisi mayozda gerçekleşen crossing over, ikincisi de döllenme sırasında iki farklı gametin, iki farklı çekirdeğin kaynaşıyor olmasından kaynaklanıyordu. Canlıların kendi vücudunda sentezleyemediği ve dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğu maddelere inorganik maddeler diyorduk. Bütün canlılar, yeryüzünde yaşayan bütün canlılar inorganik madde bakımından doğaya bağımlı şekilde yaşıyorlardı. Hidrojen bağlarıyla su moleküllerinin birbirini çekmesine ise ne diyordunuz? Kohezyon diyordunuz arkadaşlar. Su molekülleri birbirine bağlanarak aslında hareket edebilir hale geliyordu. Bu özellikle bitkilerde bir avantajdı. Neden? Topraktaki su birbirine tutunarak nereye doğru taşınıyordu? Yukarıya, yaprağa kadar kolaylıkla taşınabiliyordu. O yüzden iki tane su molekülünün birbirine bağlanarak bağ kurmasına biz kohezyon demiştik. Bir de adezyon vardı. Su moleküllerinin bir yüzeye tutunması, adherentten, tutunmaktan, yapışmaktan geliyordu. Bir yüzeye tutunmasına ise biz adezyon kuvveti diyorduk hatırlarsanız. Demir eksikliğinde bir hastalık görülüyordu. Demiri hatırlayın, alyuvarların yapısına katılıyordu. Kanı kırmızı rengini veren hücrelerin yapısına katılıyordu ve demir özellikle kanda oksijen ve karbondioksit adını verdiğimiz iki tane solunum molekülünün taşınmasında görevliydi. Bu yüzden demir bakımından eksik beslenen kişilerde kansızlık, yani diğer ismiyle anemi dediğimiz rahatsızlık görülüyordu. İyot bizim için önemli. İyot sofra tuzudur demiştik hatırlarsanız ve özellikle ve özellikle tam boyun bölgesinde bulunan önemli bir bez vardı. İsmi tiroid bezi. İşte tam burada bulunuyor arkadaşlar. Tiroid bezinin doğru çalışması için uzmanlar diyor ki günde bir e, çay kaşığını geçmeyecek kadar yemeklerinizle, tükettiklerinizle günlük iyot almanız gerekiyor ki tiroid bezi doğru miktarda tiroksin adını verdiğimiz hormonu üretebilsin ki tiroksin hormonu metabolizma hızını kontrol edebilsin. Çünkü tiroid bezinin aslında sentezlemiş olduğu hormonlardan birisi tiroksindir.
Ve tiroksin metabolizma hızını arttırıcı yönde çalışır. Bu da A Y T biyoloji çalışacak olanlara şimdiden böyle bir, e, bilgi olsun. Klorofilin yapısına katılan önemli bir mineral vardı. Bu mineral kimdi arkadaşlar? Magnezyumun kendisiydi. Magnezyum klorofil yapın, e, yapımına doğrudan katılır. Bu yüzden de bitkilerin doğru miktarda magnezyum alması gerekir. Bizlerde de hatırlarsanız magnezyumun temel görevi kas kasılmasında, sinirsel iletide doğrudan görev alıyordu magnezyum. Lütfen magnezyumu unutmayın. Evet, o zaman test zamanı. Arkadaşlar burada gördüğünüz sorular herhangi bir kaynaktan alınma değil, tamamıyla bana ait olan soru içerikleri. Şimdi demiş ki canlıların ortak özellikleriyle ilgili tanımlar verilmiş. Hangi tanıma yer verilmemiştir diyor. Tek tek bakalım. Yaşamsal faaliyetler için gerekli olan A T P enerjisinin üretilmesini sağlar diyor. Solunumun temel amacı enerji üretmekti. O zaman solunumun tanımı yapılmış. Anabolik ve katabolik reaksiyonlar sonucunda oluşan atık ürünlerin vücuttan uzaklaştırılmasıdır diyor. Atık ürünleri vücuttan atıyorsak bunun ismi neydi? Boşaltımda. Kararlı bir iç dengenin korunma süresidir. Ee, iç denge nedir? Homeostaziydi arkadaşlar. Kararlı iç dengeye homeostazi denir demiştik. Tek hücrelerde sitoplazma artışıyla, çok hücrelerde ise hücre sayısının artışıyla gerçekleşen şey büyümenin kendisiydi. Tek hücreliler sitoplazmalarını arttırarak büyüme yaparken çok hücrelerde hücre sayısı artarak büyüme gözlenebilir demiştik. O zaman neyin cevabı verilmemiş ya da tanımı verilmemiş? Üreme dediğimiz başlığın tanımı verilmemiş. Gelelim bir sonraki sorumuza. Soruda demiş ki bir bakteri ile bir papatyanın sahip olmuş olduğu ortak özellik X harfiyle gösterilmiş. Peki bakıyorum Venn şemasında kesişim yeri ise her iki canlıda da, yani bakteride de yani papatyada da bulunmak zorunda. Demiş ki X ile gösterilen yere hangisini yazabilirsiniz? Bir kere çekirdeğe sahip olma ortak olarak yazılabilecek bir özellik değil. Neden? Bakteri dediğiniz canlı hücre bir prokaryot hücre. Prokaryotların zarlı çift zarlı organelleri yoktu. Yani çekirdekleri yoktu. Taşıdıkları tek organel ribozomdur demiştik. Papatya'ya baktığımızda papatya nasıl? Ökaryot bir hücre grubu, hücre topluluğu. E, o zaman ökaryotsa bu canlı çekirdeğe sahiptir. Peki bakalım anabolik reaksiyonlarda kullanmak üzere A T P üretme. A T P üretme işi aslında solunum yapma işi değil miydi? Bütün canlılar solunum yapmak zorunda mı? Evet, solunum yapsınlar ki enerji dediğimiz yapıyı üretebilsinler. O zaman her ikisi için de ortak olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Homeostazinin sağlanması, homeostazi kararlı iç denge demekti. Bütün canlılar homeostazi göstermek zorundalar. Kendine özgü molekül sentezleme. Kendine özgü molekül sentezlemenin Türkçe karşılığı neydi? Canlının protein sentezi yapması demekti. Canlı protein sentezi yapmıyorsa orada yaşamsal bir olay göremezsiniz. Bu yüzden de bütün canlılar protein sentezi yaparlar. Hangilerini ortak olarak yazabilirim? iki, üç ve dördü ortak olarak yazabilirim.
Canlıların yapısında bulunan inorganik bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Hemen bakalım. Tüm canlılar tarafından sentezlenebilir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Bütün canlılar inorganik bileşikler bakımından dışarıya yani doğaya bağımlıydı. Hiçbir canlı grubu inorganik bir bileşiği kendisi üretemezdi. Solunum reaksiyonunda kullanılarak enerji metabolizmasına katkı sağlarlar. Ben hiçbir inorganik bileşik üzerinden onları alıp enerji metabolizmasına sokup onlar üzerinden enerji üretemem arkadaşlar. Bunlar küçük moleküllerdi ve doğrudan e, canlı vücudunda görev alan moleküllerdi. Kararlı iç dengenin korunmasında görev alırlar. Doğru bir ifade. E, eksiklikleri doğada bulunan diğer inorganiklerle giderilebilir diyor. Yanlış bir ifade. Biz inorganik bir bileşik eksikse o inorganik bileşiği sadece kendi grubuyla tamamlayabiliyorduk. Yani bende demir eksikse demirle. Ben de işte su miktarı azsa, az su içiyorsam su içerek su ihtiyacımı kapatabilirim. Ama bir inorganik bileşiğin yerine başka bir inorganik bileşik, bir mineralin yerine başka bir inorganik e, bileşik olan minerali asla kullanamazdım. O zaman hangisi yanlıştır demiş. bir, iki ve dördün yanlış olduğunu söylerim. Hücre sitoplazmasında hücreler arası sıvılarda bulunan tuzların belirli yoğunluklarda tutuldukları bilinmektedir. Bu tuzların fazla ya da az olması canlıda bazı metabolik problemler ortaya çıkartır. Tuzların oluşumuna katkı sağlayan aşağıdaki minerallerden hangisi diğerine göre daha az bulunur? Hemen burada şıkları yorumlamamız gerekir arkadaşlar. Bir kere sodyum canlı organizmada bol miktarda bulunan bir e, mineral. Sinirsel iletiden tutun kas kasılmasına kadar, kararlı iç dengenin sağlanmasına kadar birçok fonksiyonu vardı. Kalsiyum keza kemik ve diş sağlığına katılıyordu, sinirsel iletide görev alıyordu, kas kasılmasında görev alıyordu. Potasyum yine aynı şekilde sodyumla beraber elektriksel iletide, özellikle sinirsel iletimde oldukça önemli olan moleküllerden birisiydi yine. Ee, yine kas kasılmasında görev alıyordu. Magnezyum keza aynı şekilde kas kasılmasında doğrudan görev alan e, minerallerden birisiydi. Ama flora baktığımızda flor bizim vücudumuzda diğerlerine göre daha az bulunan, genellikle eser element statüsü altında, yani vücudumuzda düşük miktarda bulunan, az sayıda bulunan e, mineraller içerisine giriyor. Bu sadece flor değil. Mesela şıklarda çinko da görseniz, şıklarda kükürt de görseniz bunlar da vücudumuzda daha az sayıda, miktar olarak daha az bulunan eser e, minerallerden birisidir dememiz gerekiyor. Minerallerle ilgili hangisi doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bakalım solunum gazlarının taşınmasında görev alır diyor. Doğru bir ifade.
Özellikle bunu yapan kimdi hatırlayın? Demir elementinin kendisiydi. Demir alyuvarın yapısına katılarak, e, solunum gazlarının taşınmasına doğrudan görev alıyordu. Mineraller enzim yapısına katılabilir diyor. Doğru. Enzim yapısına katıldıklarında biz onlara kofaktör diyorduk. Özellikle bazı enzimler kofaktör şeklindedir. Çalışabilmeleri için magnezyum gibi, demir gibi bazı minerallere ihtiyaç duyarlar. Sindirilerek kana geçerler diyor. Yanlış bir ifade. Mineraller nasıl moleküllerdi? Küçük olan moleküllerdi ve sindirime ihtiyaç duymadan hücre zarından doğrudan geçip hücredeki görevlerini üstlenirler demiştik. O zaman üçüncü öncülüm yanlışsa cevabım bir iki olması gerekiyor. Evet, sorumuzda bilimsel yöntem basamakları doğru şekilde sıralandığında bu sıralama hangisi olur diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir öncülere bakalım. Veri toplama, problemi tespit etme. Bir kere önce ne yapılır? Problem tespiti yapılır. Yani öncelikli olarak neyi görmem gerekir? Bir problemi görmem gerekir. Bakalım hipotez oluşturma, kontrollü deney yapma. Evet, hipotez oluşturduktan sonra süreç nereye doğru gider? Kontrollü deney planlanmasına doğru gider. O zaman ben problemi tespit ettim. Bu problem hakkında veriler topladım. Bu verilere dayanarak bir hipotez oluşturdum. Sonra bu hipotezi sınamak için de bir kontrollü deney düzeneği tasarladım. O zaman sıralamam iki, bir, üç, dört şeklinde olması gerekiyor. Cevabımız da B şıkkı olmuş oluyor. Arkadaşlar bugün de quizimizin sonuna geldik. Lütfen, e, sorularda takıldığınız yerleri belirleyerek o yerlere bir daha çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca sizden bir isteğim de var. Lütfen kanala abone olmayı, beni takip etmeyi ve, e, videoları beğenmeyi unutmayın. E, ayrıca bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olabilirim. Bir sonraki videoda organik bileşikler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi de ders çalışın.